Merhabalar, bugün sizlerle beraber Biyotik Yayınları'nın TYT Biyoloji Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Kitabımız 256 sayfadan oluşmakta. Kitabın içerisinde konu kavramaya odaklı analiz testleri ve ünite değerlendirme kısmında da sentez testleri bulunmakta. Bu da konuyu kavrama ve sonrasında pekiştirme için size olanak sağlıyor. Eğer eksik konularınız varsa kitabın kapağında belirtilen kare kodu okutarak ya da YouTube'dan Biyotik Akademi konu anlatım videolarını açıp konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Video soru çözümleri için Google Play Store ya da App Store'dan Biyotik Video Çözüm uygulamasını indirerek soru çözümlerine ulaşabilirsiniz. Ayrıca kitabımız akıllı tahta uyumludur. Bu da öğretmenlerin sınıf ortamında İşler Online web sitesine girip öğrencilerle beraber soruları çözme imkanı sağlar. Herhangi bir soru ya da görüşünüz için kitapta belirtilen WhatsApp iletişim hattını kullanabilirsiniz. Bu bahsettiğim özelliklere dayanarak sınava hazırlanan bütün öğrencilerin mutlaka çözmesi gereken bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki kitap tanıtım videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.